Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Galatasaray Jaoa Pedro için yarın çağrıları ile yeni bir görüşme gerçekleştirmeyi planlıyordu. Ancak Fenerbahçe iki artı bir yıllık sözleşme ve çok ciddi bir bonservis bedeli ile transferi bitirme noktasına geldi. Son dönemlerin en ilginç transferleri olabilir. Galatasaray Jaoa Pedro için yarın çağrıları ile yeni bir görüşme gerçekleştirmeyi planlıyordu. Ancak Fenerbahçe iki artı bir yıllık sözleşme ve çok ciddi bonservis bedeli ile transferi bitirme noktasına geldi. Son dönemlerin en ilginç transferleri olabilir. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar.